Nasıl attım bak. Sal bana şu oku, 2 kill alayım şununla, dur.
Şok oku.
Dur o dönecek, o map'i dönecek, şuradan vuracak adamı. Dur Zeyna'nın şeyi gibi o.
Dur bak,
Bunu herkese izletmeyin ha bunu.
Adamlar geldi, ananızı sikim, adamlar buraya geldi. Niye kimse beni tutmuyor?
Birisi backup'ında dursun ya.
Abi 13 7 bitirek ya. Rogu aldın oradan.
Yine A'yı oynuyorlar.
Lan sana.
Bir tane daha var aynı yerde. 7 A 7.
Helal.
Helal.
Şey market var.
Backside, backside, backside.
Heaven var. Kursana kanka. Alo, kur kur.
Kuracağım kuracağım, dur short'tan koruyorsun değil mi?
Yok bir şey.
Dinkli biri, dinkli biri.
Bir düşman kaldı.
Ya konuya bak ya. Allah atıyor amına.
Şunu alayım mı?
Cehennem geliyor.
Kur. Bak ne yapıyorsun?
Tek atacağım.
Tek tabanca.
Çocuktaki bu özgüven ve adamların bu kadar kötü oluşu benden alıyor gerçekten ya. Adamın çıkışa bak.
Niye bana güvenmiyorsun?
amına koyayım ya.
Bana niye güvenmiyorsun?
Ya adam çünkü şöyle çıkıyor bak. Böyle çıkıyor bak.
Benim snake'ti, senin de snake oldu.
Sefer uçma.
Anladın mı? Ha, karıcığım.
Bunu tekrar izlemem lazım. Ya dedim, hiçbir şey anlamadım.
Ay. Aferin. Bak verdim sana snake gücü şu an.
Gel gel gir.
Öldü be bir tane.
Maybe C.
Smoking bottom of C.
Titriyecekler.
Oh fuck. They're not coming.
Bir düşman kaldı.
Adam çaldı.
Bu hileydi işte bak. Bu tam bir hileydi moruk.
Çaldı mı?
Kanka.
Bir rampa var. Bir rampa kilitli.
Duvar solu, duvar solu, duvar solu.
110 vurdum.
Ayakta kalan son.
Side'da.
Bir düşman kaldı.
Side, side, side.
Bir mermi. Sağına çıktı, evet.
Helal lan.
Helal lan, ne yaptın
ya?
Tek tabanca.
Side'da, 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 side, side.
Ben duvarın arkası.
Cehennem geliyor.
Pingim uçuyor ya.
Bir düşman kaldı.
Senin için.
Çıktı smoke'tan.
B girdi galiba. Niye döndü herkes?
E'yi iptal edebiliyorsun bu arada Gökhan abi.
Biliyorum da abi niye herkes döndü?
Almaya geldim.
Spike yerleştirildi.
Operatör var, alırsın.
Al operatörü.
Ne görecekler ki? Bir düşman kaldı.
Solumuzda olabilir.
Ben kaldırmaya gittim de. Gerek yokmuş demek ki.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Bu sonuncusuydu.
Nice carbon GG thanks. S A Ale.
Kısıtlanıyor.
Solunda. Al ultini yardır amına koy.
B'ye girdiler.
Burak şurada bir ulti salla. Oğlum orada niye attın lan?
Ananı sikim yanlış yer.
Bir düşman kaldı.
Salak görmedi. Görmedi.
Aptal. Aptal işte.
O da galiba koridorda Doğukan. Helal lan sana.
Helal.
Müneccin yarrağı mı yedin oğlum, ne yaptın?
Müneccin yarrağı mı yedin?
Diğer A-Link. A-Link olması lazım.
Adama 50 vurdum evet. AP adam.
Duvarım var.
Nasıl bait dedim ama?
Var ya. Bir tatlı yine de.
Yüz vurmuşum ya.
Oy yayından baktım.
30 seconds left. Enemy remaining.
Adamsın be.
Eline sağlık, çok iyi oynadın.
Ama girmiyoruz.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
O smoke sen mi attın Murat?
Hayır. Kırmızı renk yok ama. Nazar oyunu aynen.
Smoke'tan öldüm ben yine ya.
Durun bakalım. Hadi gelin hepiniz üstüme rushlayın ya lütfen.
800 mi? Ya aslında 800 ya.
Arkanda ultim var.
Dur dur dur.
Bir düşman kaldı.
Ultim var.
Helal. Ace. Adam burada.
A'ya koşman yok mu?
Adam arkada değil miydi? Ben arkada iki tane duydum.
Ben Heaven duydum ama emin değilim.
Işınlanır ha bak bir yerlere.
Durun, heyecanlandım.
Heaven.
Oo!
Klip klip.
Ödüm koptu var ya adamı gördüm.
Yerde kal.
Helal.
Kaçış yok.
3. Bir düşman kaldı.
İşte abi klip alın. Bunu klip alın lütfen. Bunu klip alın.
Adam sokmadı lan içeri. Çanakkale mübarek be.
Aynı spotları adam.
Wicked erken.
Tamam, iki tane mid var.
Fight'tayım abi, bir dakika abi. Atacağız. Ağlama.
Heaven'a çık abi, Heaven'a çık.
One enemy remaining.
Uy. Sil vuruyor ya.
Asil vuruyor zaten.
Odin de geldi.
Spike yerleştirildi.
Puan yüklenir birazdan Cengolar. Birazdan kendine gelir puan. O siktir lan. Lan sen var ya harika oynuyorsun bu oyunu da işte. Şansımızı sikeyim ya. Ya sen var ya kralsın.
Ya yürü be.
Window geldi, window geldi.
Window geldi, window geldi.
Bir düşman kaldı.
AWP'si var.
O ne lan?
Ama be ya siktir git amına koyayım.
NT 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 NT.
Ben Ya piklememem lazım. Deşim olup olmadığını unuttum ya.
Atladı zaten. Site'de City oynar, City oynar.
Oynadı CT. Öldü.
Gel.
Bir tane daha var.
Can verdim sana, silah almaya.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Aa short'ta.
Bakıyorum ben.
Yavaşlatıcı attım.
Gerek yoktu ya.